Hala arıyoruz Bay Andy. Ama ne yazık ki henüz bir bilgiye ulaşabilmiş değiliz efendim. Bayan, lütfen iyice düşünün. Acaba öldürmek isteyecek kadar Bay Archie'nin bir düşmanı var mıydı?
Hayır. Archie'nin hiç düşmanı yoktu. <laughs> Zarar verecek kimsesi yoktu onun. <laughs> Aslında onu herkes severdi. Kariyeri yeni başlamıştı. Direktördü. Onu seven çok fazla insan vardı. Bunu ona kim yapabilir ki? <laughs>
Affedersiniz bayan. Sizi haberdar edeceğiz. Hadi gidelim.
Neler oluyor baba? Mutlu bir hayatımız vardı. Ruhimiz hayatımıza girdi. Bunlar oldu şimdi. Tanrım. Ben kime kötülük yaptım? Ben kimseye hiçbir şey yapmadım. Neden bunlar başıma geldi baba? Archie'm. Archie. Archie.
Gel.
Zavallı Kuhu. Ne kötü şeyler yaşadı böyle.
Bunu nasıl yapıyorsun? Birinin mutsuzluğuyla nasıl mutlu olabiliyorsun?
Bu çok kolay. Dinle. Benim için bir şeyi bulmak zor değil. Kristali de bulacağım. Sen her ne kadar saklasan da. Saklamak demişken senin videonu sakladım. Hangisi biliyor musun? Hani Vikrant Archie'yi öldürmeye gidiyordu. Sen de Vikrant'ı görmüştün. İşte o video. O videoyu aile üyelerine gösterirsem ne olacağını düşün. Ne kadar şaşırırlar. Gözü kapalı inanacakları şey Archie'yi öldürttüğün olacaktır. Sonuçta evin büyük oğluyla evliyken küçük oğluyla beraber olan birisin sen. Kız kardeşlerine de kötülük yaptın. Kocasını öldürttün. Tam da kızının isim koyma töreni olurken. Ne kadar kötüsün sen Bela. Nasıl yaparsın? Başkasının mutsuzluğuyla nasıl mutlu olursun?
Ne? Ne bakıyorsun öyle? Çok kötü olduğumu düşünüyorsun. Bu konuda bence çok da fikir yürütme çünkü daha oyuna yeni başladım. Hamlelerim hazır. Ve bu konuda çok iyiyimdir.
Biliyorum. Hiç kimse eline su dökemez. Ama bir şey unutuyorsun. Kötü, gerçek karşısında kazanamaz. Asla da kazanamayacak.
Hey Tanrım, yine şu sözlerin, hem de şu eski moda olan saçma sözlerin. Hadi bunu Ramjin'e anlatırsam ne olur düşündün mü? O zaman oyunum biter ve Mahir senden nefret eder.
Asla. Ne yaparsan yap, Mahir'in aşkı nefrete dönüşmez. Bana kızabilir ama benden nefret edemez. Bir şey daha var. Benim bu savaştaki gücüm Mahir'in sevgisi.
Sevgi, güç. Hiç duymadın mı? En tatlı zehir sevgidir. Ve bu zehir seni öldürecek.
Sen kendi hayatın için endişelen. Belki de yenilgi senin ölüm nedenin olacak.
Ah, göreceğiz.
Göreceksin. Yenilgini hepimiz göreceğiz. Ben seni yeneceğim.
Yaptığım şeyin yanlış olduğunu biliyorum ama başka çarem yok. Ben bunu yapmaya mecburum.
Bırak beni! Vikrant!
Ama Vikrant, bunu niye yapıyoruz? Zaten Bela'ya kötülük yaptın. Onu daha önce de kandırdın. O seni affetti.
Sen haklıydın Vishakha. Yalanlarıma, ihanetime rağmen Ruhi tüm hatalarımı unuttu benim. Beni affetti. Aynı hatayı tekrar yapıyorum şimdi. Ona yine ihanet edeceğim. Yalan söyleyip onun kalbini kıracağım. Çünkü bunu yapmak zorundayım. Başka çarem yok. Asla geri dönemem. Artık duramam.
Kalbimi kırmayacak, hayallerimi yıkmayacak. Ha?
Ne yapmalıyım? Anneme hayır diyemem. Görmezden gelemem. Ne yapacağım bilmiyorum ben. Ne yapayım?
Mahir, ilaçların. Ne oldu? Doktor gelmiş. Neden söylemediniz bana?
Dikkat et. Korkma. Düzelecek her şey. Bay Andy, dışarı çıkalım. Bakın, oğlunuzun durumunda gelişme görünmüyor. Nabzı ve tansiyonu yüksek. Demek ki stres altında olmalı.
Streslidir. Sabah bu evde olanlar onu strese sokmuş olabilir. Sağlığının etkileneceğini biliyordum. O yüzden sizi buraya çağırdım.
Hep birlikte onu sakinleştirmelisiniz. Stresten uzak tutmalısınız onu. Aksi halde hasta sürekli böyle olacaktır. Her şey size bağlı. Peki Bay Andy, ona iyi bakın.
Şimdi mutlu musun? Senin yüzünden. İçin rahat mı bari?
Benim yüzümden, öyle mi?
Sen ne diyorsun? Benim hatam. Mahir'in önünde gayrimeşru sırrını açık ettim.
Benim bir sırrım yok.
Hadi ya. Peki Yuvi'nin telefonundaki fotoğraflar neydi? Bayram mıydı da o kadar samimi sarılıyordunuz siz? Aslında biliyorsun, haklıydım, her zaman haklıydım. Sana Mahir'in hayatından ve bu evden gitmeni söylemiştik, değil mi?
Ku, lütfen sakin ol, tamam mı?
Ne sakin olması. Bu kız oğlumuzun hayatıyla oynuyor ve sakin mi olalım?
Sumi, şu anda bunları burada konuşmanın gereği yok. Mahir'in durumuna bak. Doktor kesinlikle strese girmemesini söyledi. Şu anda odaya girmemiz lazım, tamam mı? Hadi, hadi.
Şimdi oldu mu? Konuşabilir miyiz? Andy söyle şu kıza, bu evde ne yapıyor? Söyle gitsin bu evden. Kuhu çok haklıydı. Yuvi'nin gösterdiği fotoğraflar onun asıl yüzünü gösterdi. Hala bu evde ne işi var? Niye gitmiyor? Gitsin.
Sen ne diyorsun? Bir dur. Ben Bela'nın bu evde olmasını istemedim.
Ve haklıydın.
Bitirmedim Sumi.
Israr ettin. Evlenmeleri için bana karşı gelerek ikisini evlendirdin. Bir şey demedim. Bu evdeki tüm olaylarda Bela'yı hatalı buldum. Şan ve Reha'nın kız arkadaşı Yamini olayında hep Bela haksızdı. Ama sen hep Bela'yı haklı gördün. Hep destekledin. Şimdi ne yaptı da Bela'ya bu kadar karşısın? Söyle Sumi, neler oluyor söylesene.
Kesinlikle. Söylesene. Aniden ne oldu? Neden benden nefret ediyorsun? Gelinin değil, kızın olduğumu söylemiştin bana. Şimdi ne oldu?
Bu hatayı yaptım. Seni Kuhu'dan fazla sevdim. Kızım gibi gördüm. Ama sen ne yaptın? Ne gelin olabildin ne de kız. Kocasına sadık olmayan bir kız bize nasıl olacak? Endi bu kız yüzünden Mahir'imiz hafızasını kaybetti. Geçmişini unuttu. Bunu görmezden gelmemi mi bekliyorsun? Ben iyiyim. Ama iyi olanlara, çocuğuma kötülük yapanlara iyi olamam. Neden gerçekleri söylemiyorsun Bela? Ne istiyorsun? Para, ün, söyle. Ne istiyorsan vereyim. Boş çek istiyorsan söyle vereyim. Ama lütfen Mahir'imi bırak, başkasını bul.
Kimi bulacak ki? Zaten diğer oğlunun da elini tutuyor.
Hey Vishakha. Araya girmesen iyi olur. Zaten çok konuştun. Sakın unutayım deme. Ben Bela ile evlenecektim. Sen araya girdin. Hata yaptım.
Sakin ol Yuvraj, o zaman da hata yaptın. Ama bu kez çok fazla düştün.
Ama anne.
Konuşma Yuvraj. Andy, onun yapabileceklerini görüyor musun? Daha doğrusu yaptıklarını. Bu kız yüzünden çocuklarımız onlara verdiğimiz bütün terbiyeyi unuttu. Utanç duymalısın Yuvi. Karın olduğu halde başkasıyla ilgilisin. Dün Vishaka'nın bileği kesilmişti.
Anne. Bileği kesilmedi. Kendi yaptı. Kendi bileğini kesti. Niye endişeleneyim? Bileğini kimin için kestiyse o düşünsün. Seni yalancı.
Yalancı. Ben. Yani sen diyorsun ki koca istediğini yapar ama karısı evde sadakatle beklemeli. O zaman tamam. Koca istediği kadınla birlikte çadıra gidebilir.
Sus Vishakha, sus artık. Bela, saçmalık bunlar, hadi, hadi.
Yeter, bırak elimi.
Hey, şu sesini artık alçalt.
Sen sesini alçalt.
Sana bir şey diyen yok. Laf arasına girme sakın. Sizden çok laf işittim. Ama saygı duydum. Ağzınıza geleni söylediniz. Ay, çok üzgünüm. Sizin yardımınızı istedim. Kimsenin yardımını istemiyorum artık. Onun yerine benim doğrumu yalanınızla örtün. Ben Mahir'i kendim iyileştiririm. Aramıza giremezsiniz. Size yemin ediyorum. Ona her şeyi hatırlatacağım. Kendi hayatını, büyük sevgisini ve benim ona olan sevgimi. Eğer Mahir'le aramıza giren olursa kötü yüzümü görür.
Bela saçmalama.
Sen saçmalama. Seninle konuşmuyorum. Hepsi senin yüzünden oldu. Sebep olduklarını düzelt ve git buradan hemen. Burada olup seni destekleyen insanlar senin hatalı olduğunu zaten biliyor. Çok laf ettiniz. Ben hoş gördüm. Gerçeği görmeniz için gözünüzü açmayı denemeyeceğim bile. Çünkü ben gerçeği önünüze getireceğim. Hiçe sayamayacaksınız. Ve siz...
Neler oluyor?
Biz sadece konuşuyorduk. Ne oldu?
İlacı isteyecektim de.
İlacını getiriyorum.
O getirmesin. Sen getir.
Getiriyorum Mahir.
Viş'ten bahsediyorum. Daha iyi olur.
Ne oldu? Gördün mü? Mahir eşini seçti bile. Yuvraj'a ne demiştin? Saçmalıklarını al, defol buradan. Bunu neden sen yapmıyorsun? Nereye böyle? Sakın Mahir'e söylemeyi deneme.
Engel olmayı deneme sakın. Sizin oyununuzu anladım. Şimdi Mahir de öğrenecek. Mahir artık tüm gerçekleri anlayacak.
Neden mahvolmak istiyorsun? Kolay bir seçenek var. Git, terk et bu evi. Pişman olacaksın.
Gösterin hala bitmedi mi senin ha?
Kuhu?
Andy lütfen. Söyle şu kıza Mahir'i bıraksın ve gitsin buradan.
Ona zarar vermiyorum ben.
Ona zarar verdin Bela. Sen onun sevgisini suistimal ettin. Ve hepimiz bunun doğruluğunu kanıtladık.
Aynısını dedim. Rol yapmayı bırakmasını söyledim. Hepimiz bütün gerçeği biliyoruz.
Lütfen Mahir'imizden uzak dursun. Söyle ona bu evi terk edip gitsin lütfen.
Bu evi terk etmemi nasıl isteyebilirsin? Ben bu evin gelini ve Mahir'in karısıyım.
Yeter Bela, yeter. İlk başta seni desteklemiştik. Çünkü senin iyi olduğuna inandık. Ama belli ki iyi biri değilsin. Bak, seni bu konuda son kez ikaz ediyorum. Eğer bir daha bunu yaparsan bu evden gidersin. Son sözüm bu benim.
Tek bir çaremiz var. Mahir'i Vishakha ile evlendirmek. Ancak o zaman oğlumuz Bela isimli sorundan kurtulur. Hayatını yaşayabilir.
Hala burada mısın sen? Git buradan artık. Bir daha yüzünü görmeyelim.
Sevgim kazanacak. Mahir'e olan sevgim kazanacak. Hadi canım, hadi.
Biliyor musun? Ne zaman hasta olsan ilgi gösterilmesini isterdin hep. İlacını benden isterdin. Yani ilacını benden isteyince ben de
Bunları ben senden mi isterdim?
her zaman, ama hatırlamıyorsun.
Ama sen hatırlıyorsundur.
Neyi?
Ben normal suyla değil, limonlu suyla ilaç içerdim.
Ben o kadar endişe duydum ki sağlığın için onu unutmuşum. Ama bak, limon getirmiştim ben. İçine atabiliriz.
Bu tepsiyi Bela'dan aldım.
Ben sana zerdeçallı süt yapayım.
Mahir'i inandırmayı nasıl başaracağım ben? İyiliğini istediğimi, onu sevdiğime, ona zarar vermeyeceğime nasıl inanmasını sağlayacağım? Nasıl? <laughs> Kim? Sürekli gördüğüm bu gölge kimin?
Sumitra Mahir'e neden bu kadar ihtiyaç duyuyor düşündün mü? Şimdi düşünebilirsin. Bunu bulduktan sonra Sumitra'nın tüm zaaflarını öğrenmiş olacaksın ve onu kolaylıkla yenebileceksin. Hayır, o düşmanım değil. Çünkü yazdıkları doğru. Sumi'nin Mahir'le neden bu kadar ilgili olduğunu ben de düşündüm. Neden Mahir'in benden nefret etmesini istiyor? Beni Mahir'den uzaklaştırarak hangi hedefine ulaşacak olabilir? Sumi neyin peşinde? Nasıl bulacağım? Bunu nasıl kanıtlayacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.